Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, çıtı pıtı güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle ipimden bahsedeyim. İpim Alize Baby Best Anti Pilling özellikli 100 gram 240 metre uzunluğunda bir bebe ipi arkadaşlar. Hemen renk kodunu da paylaşayım. Şurası almak isteyen arkadaşlarım için şöyle ekran fotoğrafı alabilirsiniz. İpim orta kalınlıkta, şiş numaram ise şöyle 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 7 ilmek katları artı 6 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 20 tane ilmeğimi attım. Lastik uygulamayacağım arkadaşlar. Sadece örgümün ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünden modelimi kurmaya başlayacağım. Modelim 6 sıradan oluşan güzel bir model arkadaşlar. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Bu başlama ipim sağ tarafta olursa örgümün arka yüzü oluyor. Eğer bu başlama ipim sol tarafta olursa örgümün ön yüzü oluyor. Ben bu şekilde biliyorum. Yani arkadaşlar farklı bilenler de olabilir. Yorumlarda yazıyorsunuz. Benim için örgünün ön yüzü başlama ilmeğimin sol tarafı, başlama ilmeğimin sol tarafta olduğu zaman. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Gördüğünüz gibi başlama ipim de sol tarafta. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimin yerlerini yani yönlerini değiştirip soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Burası bir model. Tekrar 4 tane ilmeğim ters. 1, 2, 3, 4. Bir ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin yerlerini değiştirdim. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Tekrar 4 tane ilmeğimi ters.
Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzden yapılışı bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra burada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. 4 ilmek düz, 3 ilmek ters. 4 ilmek düz, 3 ilmek ters. 4 ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi modelimin 3. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi sırada bir düz bir de ters ilmeğim var. Ters ilmeğimle düz ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Yani düz ilmeğimi başa aldım. İkisini birlikte soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi yine bir düz bir ters ilmeğim var. Bu iki ilmeğin de ikisini birlikte sağdan sola doğru bir kesme işlemi yaptım. Arada iki ilmek ters ördüm. Tekrar bir ters bir de düz ilmeğim var. Yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi başa alıyorum. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki bir düz ilmeğin ve bir ters ilmeğin ikisini birlikte düz alarak sağdan sola doğru bir kesme işlemi yapmış oldum. Kenarda 3 tane ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzden yapılışı bu şekildeydi. Şimdi modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters. Kenarda 3 ilmek düz ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Dördüncü sıra arka yüzde bu şekildeydi. Şimdi modelimin 5. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra burada sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. 5. sıra ön yüzde sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi modelimin 6. son sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 6. sıra arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi modelimin yapılışı gayet kolay, hızlı ilerleyen güzel bir model. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sıra modelimizi beraber tekrar kuralım. Kenar ilmeğimden sonra ilk sırada yaptığımız gibi 4 ilmek ters, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin yerlerini değiştirdim. Soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Tekrar 4 ilmek ters, 2, 3, 4. Bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin yerlerini değiştirdim. İkisini birlikte soldan sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Tekrar 4 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi örerek aldım. İkinci modelimin birinci sırası bu şekildeydi. Şimdi arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 4 ilmek düz, 3 ilmek ters, 4 ilmek düz, 3 ilmek ters, 4 ilmek düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün 3. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra 3 ilmek ters örüyorum. Şimdi sırada bir ters bir düz ilmeğim var. Bunların ikisinin yerini değiştiriyorum. Düz ilmeği başa alıyorum. İkisini birlikte düz olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Yine sıradaki iki ilmeğimi bu sefer sola doğru kesiyorum. Arada iki tane ilmeğim ters. Yine iki ilmeğimin yerlerini değiştirdim.
Sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Sıradaki iki ilmeği ise sola doğru kestim. Kenarda 3 tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters. 3 ilmek düz, pardon arada 2 ilmek düz örüyorum. Kenarlarda 3 ilmek düz. Yine 5 ilmek ters, 3 ilmek düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin 5. sıra ön yüzünde bütün ilmekleri düz öreceğim. Arka yüzünde ise bütün ilmekleri ters ördüğüm zaman ikinci modelimi de tamamlamış olacağım. Şimdi ben bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boyuna çizgili çok güzel harika bir model. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde gayet düzgün. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Şimdi bu modelle neler örülebilir? Bu modelle çok güzel yetişkin anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Boyuna çizgili bir model olduğu için çok güzel duracaktır. Şu bir taneyi ara model olarak kullanabilirsiniz. Mesela iki tarafına burgu yaptığınızın arasına bu modeli uygulayabilirsiniz. Onun dışında çok güzel etol şal olur bu modelden. Atkıda, berede, bebek örgülerinde yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmında böyle duracaktır. Yine 3 parça bir bebek yeleği de başlayabilirsiniz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.